Alo. Babacığım. Neredesin?
Dedenlerdeyiz kızım. Çardakta yanladım.
Baba. Nikah günümüzü aldık biz.
Aa! Ha. E, e, hadi hayırlı olsun kızım. E, ne zaman, kaç hafta, kaç ay sonra?
Yarın akşam köyde kıyılacak. Baba. Biliyor musun? Ben şu anda seni ne kadar çok sevdiğimi bir kere daha fark ettim.
Biliyorum kızım. Bilmem mi? Ben hep farkındayım zaten onun. Sen benim bir tanecik, minnacık durumsun. Bu hiçbir zaman değişmeyecek ki.
Tamam. Tamam, görüşürüz.
Tamam kızım. Ben annene söylerim.
Çok saçma. Çok kötü oldum Veli. Müjde vermek için aradım ama böyle oldu.
Yerinde olmak çok isterdim.
Nasıl yani?
Keşke benim de babam olsaydı da ben de müjdeyi verirken duygulansaydım.
Aşkım benim.
Allah Allah. Bunlar niye böyle ağlıyorlar falan ya?
Ötesiz. İlk önce evlenemeyecekleri için olabilir.
Aman neyse boş ver. Ben bizimkileri arayayım da haber vereyim bari. Heh, alo baba. Biz günü aldık. Yarınki gün akşamüstü evleniyoruz. Haberiniz olsun ha.
Ya hayırlara vesile olur inşallah. Şimdi kapatmam lazım. Çok işim var. Oy, oy, oy. Allah'ım sen ne büyüksün ya Rabbi.
Çok işim var dedi. Ya o kadar müjdeyle haber veriyoruz. Bunu bile es geçiyor ya.